Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer bu videoyu şu an ders çalışırken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek veya dinlemek üzere podcast veya videoyu kapat. Yoksa biliyorsun uzay boşluğuna fırlatılırsın. Evet, benim için kötü ama sizin için iyi uy- olan uyarıyı yaptıktan sonra konumuza geçebiliriz. Bugün arkadaşlar genel olarak bir motivasyon videosu çekmek istedim. Çünkü, eee, çok fazla motivenizin düştüğüne şahit oluyorum. Hem öğrencilerimden hem de aldığım mesajlardan ve, eee, YouTube yorumlarından. Eee, bu yüzden de size birazcık destek olmak istiyorum. Çünkü bu dönemde, eee, birilerinin size yapabilirsin, başarabilirsin, hadi koçum, hadi aslanım demesine bence ihtiyacınız var. Bana zamanında çok demişlerdi. Ben de size demek istiyorum. Öncelikle yapabilirsiniz. Bundan böylelikle başlamış olalım. Eee, çünkü neden yapamayasınız ki? Yani sonuçta evet, bu zamana kadar bazı şeyleri yanlış yapmış olabilirsiniz. Hatalarınız olabilir. Ama herkesin hataları var ve hatanın neresinden dönülse kârdır arkadaşlar. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Yani siz şu an gerçekten istediğiniz sıralamayı sınavda elde edemeyeceğinizin garanti olduğunu düşünseniz bile bu kalan zaman içerisinde elinizden geleni yapıp sınavda elde edebileceğiniz en iyi sırayı, sıralamayı elde etmeniz bile size çok büyük bir avantaj sağlayacak. Hani mezuna kalsanız bile, inşallah kalmazsınız da, mezuna kalsanız bile bu çok şey fark ettirecektir hayatınızda, emin olabilirsiniz. Öncelikle buradan başlayalım. Neden kötü bir örnekten başladık? Çünkü hayatta her zaman ben en kötüsünü düşünüp ona göre bir, e, yol haritası belirlerim. Yani, e, olabilecek en kötü senaryoya göre bir, e, planınız olduğu zaman o zaman e, geleceğe daha umutla ve daha kararlı bir şekilde bakabilirsiniz bence. O yüzden siz de her zaman en kötü ihtimali düşünün. Çünkü bu bir dünyanın sonu değil. Yani şu an istediğiniz netleri yapıyor da olabilirsiniz. Ama sınav anında bir şey olur. E, o anda bir paniğe kapılırsınız ve, e, bir anda her şey tepetaklak olabilir. Ya bunun örnekleri çok var geçmişte benim hayatımda. Mesela işte bir okul ikincimiz vardı mesela bizim. E, her sınavda gerçekten bizim içimizden geçiyordu. Sürekli bizden çok daha büyük netler yapıyordu. Ve gerçek sınava geldiği zaman on bininci oldu. E, zar zor on, ilk on bine girebildi. Hani ilk on bin kötü diye demiyorum ama o kızın gerçekten hani ilk yüze, ilk bine rahatlıkla oynayabileceğini, e, düşünüyorduk yani hepimiz okul olarak ama kız ilk on bine zor girdi ve, e, hani kendine göre çok kötü bir, e, yerde okuyor şu an bence. Ama olabiliyor arkadaşlar böyle şeyler. E, ve, e, hiçbir zaman moralimizi bozmamamız gerekiyor bu yüzden. Hani her zaman şöyle bakmalıyız bence olaya. Hani, e, daha kötüsü de olabilirdi veya işte hani ne olabilir ki? En kötü mezuna kalırım ve, e, bir sene daha hayalim için savaşırım gibi bakarsak o zaman kaybedecek, kaybedecek çok bir şeyimiz olmadığı için, e, paniğe kapılma ihtimalimiz de azalır. Buna hani yönelik bence bir düşünce anlayışımız olmalı. Onun dışında da, e, mesela şöyle yapanlar çok oluyor. İşte bu dönemlerde sürekli olarak hedefinin işte kaç sıralama istediğini, kaç puan istediğini, sürekli bölüm araştıranlar, sürekli üniversite araştıranlar vesaire. Arkadaşlar bunların size şu an hiçbir katkısı yok. Emin olabilirsiniz. Yani Sizin bunları araştırmanızın, işte sizin geleceğinize yön vermek falan hiçbir katkısı yok. Yani sen son bir ayda bunları araştırsan ne, araştırmasan ne? Çünkü zaten sınavdan sonra elde ettiğin puana göre bir şeylere bakmak zorunda kalacaksın ve yeterli zaman olacak zaten. Hani sınav bittikten andan itibaren zaten az çok anlarsın ne nasıl geçtiğini. Eee, sınav bittikten sonra bakmaya başlarsın, görüşmeye başlarsın. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra da yaklaşık hani bir üç dört haftan oluyor. Orada da iyice araştırırsın, mezunlarıyla konuşursun, üniversitede okuyanlarla konuşursun, bölümdekilerle konuşursun, hani hocalarla konuşursun. Yani illaki kendine uygun bir şey bulacak zamanı bulursun, merak etme. Ama şu an, eee, böyle yaparak sadece kendini kandırıyorsun. İşte diyorsun ki kendine, biliyorum, işte ben, eee, kendime motivasyon arıyorum, ben işte ileride okuyacağım bölümü tam anlamıyla hazmederek seçmek istiyorum vesaire. Ama bunlar sana şu an sadece zaman kaybettiriyor. O yüzden, eee, hani bu kadar emek vermişken, üç dört yıl bu kadar çalışmışken, ailen seni belki de hani, eee, bir şekilde kendilerini zorlayarak dershaneye götürmüşken, dershaneye göndermişken veya işte kitaplar almışken, koçluk aldırmışken bizden, hani böyle şeylerle vaktini harcama. Veya işte ne bileyim bazen ders çalışırken aklına geliyor, telefonu eline alıyorsun ve telefonla vakit geçirmeye başlıyorsun ve ba- bir bakmışsın bir iki saat geçmiş. Ya bunu yapma çünkü, eee, son bir ay gerçekten geri gelmeyecek ve bu gerçekten çok önemli bir vakit. Çünkü son bir ayda çözdüğün her şey aslında senin, eee, hani geçici hafızana alındığı için sınav anında hatırlama ihtimalin çok daha fazla oluyor bundan üç ay çö- önce çözdüğün soruya göre. O yüzden hani son bir ayda çözdüğün şeyler aslında büyüktür bundan son işte beş aylık yaptığın şeyler falan. O yüzden hani bu son bir ayda gerçekten affedersin ama hayvan gibi ders çalışman gerekiyor ve hani, eee, oturup da telefonla oynayabilecek bir lüksün olmaması lazım senin artık. Yani tabii ki haftada bir gün, eee, kendini rahatlatacak böyle iki üç saatlik bir aktivite yapabilirsin. Bu seni deş- deşarj edebilir ama tutup da işte her etüt arasında tutayım da ben Instagram'a, YouTube'a gireyim dememen lazım yani. Hani bak yani şey yaparsın mesela gün boyunca yapmak istediğin şeyleri yaparsın. Gerçekten iyi soru çözersin, iyi denemeler çözersin. Sonra kendine ödül olarak bir yarım saat YouTube'da takılmayı veya işte bir yarım saat bir, eee, mini dizinin bir bölümünü izlemeyi ödül olarak kendine verebilirsin. Bunda bir soku- sorun yok. Ama sen daha sabahın köründen itibaren telefonla haşır neşir olmaya başlarsan o zaman emeklerini çöpe atmış olursun. Ailene ihanet etmiş olursun bir nevi. Hatta kendine ihanet etmiş olursun. Sonuçta sen belki mezunsun, iki üç kere mezuna kaldın. Hani belki bu sınava beş altı yıldır hazırlanıyorsun. O yüzden hani kendine ihanet etme. Son bir ayda elinden geleni yap. Elinden gelen çabayı göster. Çünkü hani bu da belki bir tık zor geliyor sana. Yani, eee, bazıları da şöyle oluyor. Hani çabayı gösterip kazanamadığında çok daha fazla üzüleceğini düşünüyor ve bu yüzden çaba göstermiyor. Ama bence bu da yas- yanlış bir bakış açısı. Çünkü hayatta her zaman böyle şeyler olabilir. Yani çaba gösterdiğimiz ama başaramadığımız şeyler de olacak hayatta. Bazen bir projeye gecemizi gündüzümüze ta- şey yapacağız, katacağız ve uğraşacağız ama o projeyi hocamız veya işte projeyi alacak kişi beğenmeyecek ve yani bu ne biçim proje deyip geçiştirecek ama aslında orada bizim bütün emeğimiz olacak. Ama ben hiçbir zaman emeklerin boşa gittiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bir proje olmaz, bir sınav olmaz. Sonra ileride çok daha başka bir fırsat karşımıza çıkar ve çok daha fazla mutlu ol- oluruz belki. O yüzden hani e, geriye dönüp baktığımızda şey de diyebiliriz. İyi ki ben o sınavda kötü yapmışım veya iyi ki bu projede tam olmamış, olmamış, beğenmemişler de diyebiliriz. Ya tabii ki hani sınavda istediğini almak herkesin istediği bir şey, herkesin hakkı olan bir şey ama bazen olmuyor. Yani olmayınca da bunu aşırı fazla böyle dünyanın sonu gibi görmek de gerekmiyor bence. Eğer hayalimizi gerçekten istiyorsak bir sene daha deneyebiliriz veya işte e, puanımızın tuttuğu bir yere gidip de e, kendimizi aşırı iyi bir şekilde geliştirebiliriz. Hani puanımız aşırı kötü değilse tabii ki. O yüzden hayalimizden hiçbir zaman vazgeçmeyin her zaman. Onu da buraya dipnot olarak diyeyim. Her zaman savaşmak çok, çok önemli bence. Ama burada asıl demek istediğim şey, yani pes etmeyin. Moralinizi bozmayın ve e, sınavdan çıkana kadar her şey için savaşın. Sınav anında da savaşın. Sınav anında değişik şeyler olabilir. beş soruyu üst üste yapamayabilirsiniz. Ama savaşmaya devam edin. Çünkü bilin ki o beş soruyu yanınızdaki arkadaşınız da yapamay- yapamamış olabilir yani. Çünkü eğer siz yapamadıysanız diğer insanlar da yapamamış olabilir bunu. Size zor geldiyse diğer insanlara da zor gelmiş olabilir. O yüzden hani şöyle düşünmeyin, işte ben beş soru yapamadım, millet yapmıştır, işte bittim tükendim, her şey bitti benim için falan diye düşünmeyin. Belki o beş soru gerçekten zor sorular. Sınavın içindeki en zor sorular o belki o beş soru ve e, hani ya da belki genel olarak sınav zor ve bu zor sınav içerisinden sizin belli bir sıralama almanız gerekiyor. Unutmayın, bu bir sıralama sınavı ve siz etrafınızdaki insanlarla yarışıyorsunuz aslında. Belli bir net almak zorunda değilsiniz. Net yapmak zorunda değilsiniz. Belli bir puan almak zorunda değilsiniz. Sınavın birincisi istediği üniversiteye gidecek ve sınavın birincisi belki yetmiş net de yaparak da sınavın birincisi olabilir. Çok zor bir sınavda. Ya tabii ki abartılı bir şey ama bu olabilir yani böyle şeyler. O yüzden her zaman unutmayın. Siz etrafınızdaki insanlarla yarışıyorsunuz. Siz şu anda sizin gibi olan insanlarla yarışıyorsunuz ve şu anda sizin gibi olan insanlar ders çalışıyorlar. Şu anda sizin gibi olan insanlar ellerinden gelen bütün çabayı, bütün gayreti gösteriyorlar ve o yüzden sizin de göstermeniz gerekiyor. Bilmiyorum, belki saçma bir konuşma da yapmış olabilirim. Tam emin değilim. Şu an bayağı geç bir saat ama ee, ne demek istediğimi anladınız bence. Yani sonuçta bu kadar emek gösteriyoruz, bu kadar çaba gösteriyoruz. Bazen oturup ağlıyoruz kötü yaptığımız için. Bazen çok aşırı seviniyoruz. Bazen işte sınavda full bile çektiğimiz oluyor. Bazı öğrenciler mesela T Y T'den full çekiyorlar ve sevinçten ağlıyorlar. Bu kadar e, duygu yüklü bir süreçten geçtikten sonra gerçekten hani bu süreci riske etmenin bir manası var mı? Bence yok. Yani sonuçta şurada dişimizi sıkacağımız bir ay artı bir gün belki. O da sınav günü. Belki iki gün işte neyse. E, o yüzden bu işi tam anlamıyla hakkını vererek yapmamız gerekiyor. Ve bence siz de bunu yapabilecek kapasitede olduğunuzu ben düşünüyorum. Çünkü gerçekten beni takip eden insanların çoğu kaliteli insanlar. E, biliyorsunuz ben öyle hani herkese hitap eden bir kitlem yok. O yüzden sadece kaliteli kesime hitap etmeye çalışıyorum. Ve sen de eğer beni şu an dinliyorsan ve hani dediklerime önem veriyorsan bence belli bir seviyeye sahipsindir diye düşünüyorum. Ee, o yüzden kendine güven ve inan ve hiçbir zaman çabalamaktan vazgeçme. Sen gezegen halkından biriysen kanala abone olmuşsundur biliyorum. Ee, olmadıysan da olursan mutlu olurum. Ee, videoyu beğendiysen like, beğenmezsen dislike atmayı lütfen unutma. Kendine çok iyi bak. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.